Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere dondurulmuş tava böreği tarifim var. Tava böreği dediğime bakmayın. Dilerseniz tavada, dilerseniz fırında pişirebilirsiniz bu börekleri. Hazır satılan dondurulmuş böreklerden çok çok daha lezzetli oluyor. Boş zamanınızda bu börekleri bu şekilde yapıp derin dondurucuda uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Hemen gerekli olan malzemelerimize bakalım ve yapmaya başlayalım. Bir çay bardağı sıvı yağına ihtiyacımız var. Bu saydığım malzemelerle üç adet tava böreği yapıyorum. üç çay bardağı süt kullanıyoruz. Malzemeleri yine açıklamalar bölümüne yazarım. Oradan ulaşabilirsiniz toplu bir şekilde. Dolu dolu üç yemek kaşığı kadar yoğurda ihtiyacımız var. Özellikle derin dondurucuya kaldırdığım için içerisine yumurta koymuyorum. Sosuyla birlikte çok lezzetli bir börek oluyor. Su böreği lezzetinde harika bir börek oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Bütün malzemeleri güzel bir şekilde çırpıyorum. altı adet el açması yufkaya ihtiyacımız var ve ben peynirli olarak yaptım. Dilerseniz kıymalı, dilerseniz patatesli hazırlayabilirsiniz böreklerinizi. Tavamın içerisine streç film serdim. Yaklaşık yirmi yirmi iki santim tavam. Bir adet yufkayı bütün bir şekilde bu şekilde açıyoruz. Tabanını hafiften kırıştırıyorum. iki yemek kaşığı sostan döküyorum ve fırça yardımıyla o sosu yaydırıyoruz. Bir böreği iki yufkadan hazırlıyoruz. Kenarlarına sarkıttığım bir tarafı karşılıklı olarak kapatıyorum. Aynı şekilde sosla ıslatıyorum tekrar. Diğer iki karşılıklı tarafı bırakıyoruz. En son onu üzerine kapatacağız. Her yufka arasına mutlaka sostan sürmemiz gerekli. Ve peynirli harcımızdan döküyoruz. Peynir, peynirli harcı iki ya da üç seferde döküyorum ben. Tek kata dökmeyelim. Bu şekilde yaptığımızda su böreği görünümünde oluyor. Çok da lezzetli bir börek. Bir adet yufkayı alıyorum ve parçalıyorum. Aynı şekilde parçaladığım yufkayı bu şekilde karış karış olacak şekilde seriyorum tavamın içerisine. Yine iki üç yemek kaşığı sosla ıslatıyoruz. Her yufkada aynı işlemi, üzerine koyduğum her yufkada aynı işlemi uyguluyorum. İki yufkada bir de iç harçtan kullanıyorum.
Kenarlarını kapatıyorum ve tekrar sosla birlikte ıslatıyorum. Bu şekilde tabağın içerisine alıyorum. Streç, streç filme sararaktan tabağın içerisine alıyorum ve derin dondurucuda donduruyorum börekleri. Donduktan sonra üst üste bırakabilirsiniz. Donmadan önce üzerine bir şey bırakmayın kesinlikle. Diğer kenarını da kapatıyoruz. Dediğim gibi dilerseniz tavada, dilerseniz fırında pişirebilirsiniz. Her iki halini de gösterdim sizlere. Tavada pişmiş haliyle de fırında pişir, pişirdiğim haliyle de gösterdim. Ben Ramazan ayı için hazırlamıştım bu börekleri. Okul zamanında çocuklar için de çok rahat oluyor. Kahvaltıya çıkartıp hemen pişirebilirsiniz. İsterseniz çözündürün, isterseniz çözündürmeden pişirin. Eğer çözerseniz çok daha pratik olur. Daha az enerjiye ihtiyaç olur. Bu şekilde ben üç böreğimi de dondurdum. İnanın hazır satılan dondurulmuş böreklerden çok çok daha lezzetli ve çok çok daha güzel oluyor. Zamanınız varsa bu şekilde hazırlayıp derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Bir tanesini pişirilme, tavada pişirilme aşamasını gösterdim. Dışarı çıkartmıştım ben, biraz daha fazla çözülmüş. Alt tarafı hala don şekilde duruyor. Yağladığım tavayı alıyorum ve doğrudan ocağın üzerine koyuyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş böreğimi pişiriyorum. Büyük göze koyuyorum mutlaka. Bu şekilde arkalı önlü böreğimi pişiriyorum. Tabak yardımıyla diğer tarafına çevirebilirsiniz. Diğer yüzünde yağlarsanız çok daha güzel ve lezzetli olur ve yağ, tereyağıyla yağlarsanız çok daha lezzetli olur. Tavada pişmiş halini, dilimli, dilimlenmiş halini de göstermek istedim sizlere. Bu şekilde oluyor. Şimdi de fırında pişirilmiş haline gösterdim. Donu hiç çözülmeden direkt tepsinin içerisine aldım. Yağlanmış tepsinin içerisine aldım. Üzerine az bir şey tereyağı eritip tereyağını sürüyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında böreğimizi pişiriyoruz. Bu şekilde nar gibi kızarıyor ve çok da çok da lezzetli oluyor. Ben sahur için hazırlamıştım. O yüzden biraz karanlık çıktı görüntüsü. Dilimlenmiş haliyle de bu şekilde böreğimiz. Yapacak olanlar afiyet bal şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı, sıhhatli günler dilerim.